Minecraft başlıyor. Oyuncu aile pa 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 pa.
Evet canlar, özlemişsinizdir. Bak burada bakır golemleri hala çalışıyor garipler ya.
Aynı ben.
Hala çalışıyorlar.
Aynı ben.
<laughs>
Gece gündüz çalışıyor.
Güzel canlar, şimdi hatırlarsanız burada bir netherite e, kalıntımız vardı. Yükseltme şablonumuz vardı.
Evet.
Bak bu antik kalıntıları hemen hızlı bir şekilde fırına koyarak işe başlayalım. Bugün yine bir sürü işimiz var. Fırın...
Ya şu evi yukarıya yapma dedim.
Allah! Ya bu evi yukarıya yapmak bir mantıksız oldu gibi canlar ya.
Bir de uçuyorsun, giremiyorsun.
Buraya girip çıkarken uçarken girerim dedim bak.
Şu ortayı del.
Şuradan gire... Şuradan nerede?
Bak doğru ev, doğru yerde miyiz? Ev, bu ev bizim mi?
Ev bu ev sanırım. Şu ortayı deliyorum.
Del artık, yapacak bir şey yok.
Allah'ım. Bizim ev değil mi? Aa! Yanlış eve girmişim.
<laughs> Ya, yanlış ağaca geldik.
Dur. Yanlış ağaca gelmişim.
Diyorum ya, e, bu ev benim evim değil. Hiç öyle hissetmiyorum.
Şura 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 geldim. Girdim. Girdim. Tamam güzel.
Bak.
Ya ben de bir şaşırdım. Bir eve benzemiyordu bizim eve ama yapacak bir şey yok canlar. Bakırlarımız birikmeye devam ediyor. İki tane kalmış. Bir iki tanesini eritir diye düşünüyorum. Şurada dört tane kalmış. Kömür sıkıntımız yok ya aslında. Buraya da verelim.
Evet.
Nasıl ya, burada bir tane kalmış. Biraz kömür dağıtalım canlar buralarda varsa. Burada bak on yedi tane varmış. Buradan biraz kömür alabiliriz. Gerçi bir dakika, buraya fazla hızlı mı oluyor? Hızlı oluyor sanki canlar.
Çok iyi.
Bence de şuraya koyalım.
Oradan alıyoruz, oraya veriyoruz.
Bunlar da yana dursun. Burada kömür bitmiş ama yetecek diye düşünüyorum. Tamam, problem yok. Bakırlarımızı koyalım. Bunlar yanmaya devam etsinler.
Merhaba Papican.
Bakırları unutma, tamam mı? Bakırları da yatakların oraya koyuyoruz. Unutursak buluruz.
Neden?
Bir tane de antik kalıntımız kalmış canlar. Şunda on yedi tanem vardı. Buradan bir kısmını alalım. Bir taneyi de hızlı bir şekilde burada eritelim. Birazdan ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Netherite set yapacağız. Kendimize netherite set yapacağız canlar.
Evet.
Güzel. Buradan netherite hurdalarımızı toplayalım canlar. Bu hurdalar yetecek diye düşünüyorum.
Hurda. Ya hurdadan setimiz olsa ne olur?
Tabii ki. Bunlar hala pişiyor gibi gözüküyor. Kalmadı değil mi bunların arasında? Kalmadı canlar. Bunlar söner herhalde biraz.
Ocakları söndürün.
Şöyle atlayarak uçarak gidelim canlar.
Yangın çıkar. Ocağı kapat.
<laughs> Onlar kapanacaktır diye düşünüyorum.
Ocağı.
Hızlı bir şekilde şimdi şuradan yap. Aa bir dakika, bize demirci şeyi lazım.
Ne lazım?
Şablonu lazım. Bunun içinde demir.
Demirci şablon ne ya?
Ha şuradan. Ya hayır, demirci neyi onun şimdi çıkacak canlar. Bakacağız ona da.
Neyi?
Ya unutuyoruz bazen ya. Şunu aldığım zaman.
Örs, üzengi, ne?
Hayır, demirci masası.
Ya masayı mı unuttun sen? <laughs>
İsmini unuttum. Şu an demirci masasını da şuraya koyabilirim canlar. Çünkü burada yükseltme yapacağım. Tamam, hurdayı buraya... Aa bir dakika.
Yine ne oldu?
Yükseltme yapmayacağım. Akşam oluyor. <laughs> Keçi sen ben tepmek için mi geldim buraya ya?
Yatmam lazım. Evet.
Şuraya bir yatalım canlar. Bir dakika.
Buraya kadar boşuna mı geldim diyor.
Bizim şu yükseltmeyi yükseltmemiz lazım.
Gelmişken bir tepeyim dedi.
Bak şunları göreceksin birazdan.
Yükseltmeyi nasıl yükseltebiliriz? Zaten yükseltme olan şey yükselir mi?
Bunun için eks...
Şimdi bir tane yükseltmemiz var ya, ondan birkaç tane yapmamız lazım yani. Çünkü bunu kullanırsak bir daha Nether'a gidip ya kalkar mısın?
Ya! Ya sen konuşmaktan yatmıyorsun.
Allah Allah, ben niye yatamıyorum? Ha tamam. Bu yüksel yükseltmeden bir tane olduğu zaman canlar onu bir kere kullanabiliyoruz.
Konuşacağım diye yatmıyor ya.
Ondan bir sürü yapmamız lazım. Yatma bir daha, bu benim yatağım. Başkalarının yatağına yapmayın lütfen.
Git buradan.
Şimdi bunu nasıl yapacağız? Şurada var mı acaba yükseltme?
<laughs> Cadı gibi çıktı sesi.
Yükseltmeyi kullandığımız bir şey vardı canlar ya. Şöyle mi yapıyorduk? Aynen böyle bir şey.
Oo ne kadar yükseldi.
Üstüne tahta mı koyuyorduk? Üstüne bir şey koyuyorduk ya. Yükseltme yaptığımız şimdi.
Oo Akif abim çok güzel yükseldi.
Hayır, yükseltmeden şimdi bulmamız lazım şurada.
<laughs>
Yükseltmeyi çözmemiz lazım ama bir dakika, hangisiyle yapıyorduk? Burada vardır canlar bence.
Hangisi hangisi hangisi?
Yok.
Yok.
Peki yükseltmeye bir şey daha lazımdı ya. Burada var mı?
Altın yapıyoruz.
Altın mı yapıyorduk? Yok, bence altın yapmıyorduk.
Uyduruyorum ben.
Abi deneyelim canlar. Ortaya bunu koyuyorduk.
Sallıyorum.
Yalnız bir şeyler daha koy. Altın şey mi koyuyorduk? Demir mi koyuyorduk? Demir koymuyorduk ya. Bunu bir şekilde yapıyor. Aralara cam mı koyuyorduk? Canlar bir tur bakıp geldik. Şundan da koyuyormuşuz ya. Bunu unutmuşuz, tamam mı? Bunu böyle koyuyoruz. Bunu böyle koyuyoruz. Tüm elmasları da dizeceğim. Yükseltebileceğim kadar yükselteceğim.
Altı, iki.
Ha iki oldu. Ama şimdi ne yapacağım? Bu ikiyi koyacağım. dört alacağım. Bu dördü koyacağım. Dur şunları da şöyle koyayım.
Oo, bu çok iyiymiş.
Ya buradan çoğaltarak alıyorum. sekizi koyacağım mesela. Buradan bir daha alacağım. on altı, on altı yeter herhalde ya. Neyse elmas hallederiz ya. Elmas lazım zaten bize. Şimdi şunlar dursun canlar. Elmasları topla, elmasları koy, bunu koy. Lazım olmayanları bir koyalım, kafamız karışmasın. Şimdi yavaş yavaş gideceğiz.
Tamam.
Bunlar böyle kalabilir. Bunlar lazım. Bunu da hadi buraya atalım. Şimdi artık demirci şablonunda aletimizi geliştirebiliyoruz. Önce bir full set yapalım. Hatta şeyde yapabiliyor muyuz acaba Elytra'da?
Elitrayı da yapalım olursa.
Elytra'da yapabiliyorsak Elytra ile başlayacağız canlar. Bunu nasıl Hurdayı koymuyor muyum?
Neden koyamıyoruz?
Bunu koyuyorum. Burada Aa, burada olarak külçe mi eklemem lazım?
Ee,
Külçe. Bir de bunlardan külçe mi yapmam lazım benim?
buradan külçe mi yap?
Netherite mi gideceğim? Netherite külçesi nasıl yapacağım? Aa külçe. Şaka yapıyorsun. Bunlardan yeter diyordum. Yetmezmiş ki canlar bize. Bir dakika, altınımız vardı. Altın. Altın nerede? Altın. Az mı vardı altın? Yo, altın bloğumuz falan da var.
Altınlarım vardı. Bitti mi?
Hayır ya, bir dakika.
Dolarlar.
Biz şimdi tekrar Netherite aramaya mı gideceğiz? Şaka mı? İki tane mi çıktı sadece külçelerden? Canlar bizim tekrar Netherite...
Kaç tane kulçe? Ya olanla yükseltelim ya. Olanla yetinmeyi bilelim ya.
Bildiğin Netherite, bay... Netherite bayağı zorlayacak bizi. O zaman şöyle yapıyorum ya ben, bir dakika canlar. Şöyle donumu, donumu yapıyorum.
<laughs>
Sonra külçemizi koyalım buraya. Şuraya külçemizi koyalım. Buraya ne koyuyorduk? Şablon. Şablon. Tamam. Netherite tozluk. Donluk. Tozluk ne ya?
Tozluk yazıyor. Tozluk işte üstümüze giydiğimiz tozluğumuz.
Tamam, miğfer. Tamam, Netherite miğfer. İkisini yükseltebildik canlar. Güzel, bu ikisi Netherite olacak. Diğerleri Netherite olmayacak ama ben şimdi Netherite aramaya gideceğim. Farkında mısın?
Ya ama
Elektramız da durdu dursun. Ölürüz mü ölürüz. Şablonumuzu buraya koyalım. Netherite hurdalarımız burada kalsın birazcık canlar. Şimdi işimiz gücümüz yok. Tekrar Netherite aramaya gidiyoruz ya.
ya hurdamız yok mu altı tane daha?
Nasıl alt tane daha?
Orada hurdamız neden?
Yetmiyor onlar. Nasıl yetiyor mu onlar?
İki tane iki tane mi istiyor ki?
Hayır, çok fazla çok fazla istiyor.
Çok fazla ne kadar ki?
Bir daha bir bakalım.
Canlar bunu yapabilmemiz için dört tane istiyor. Altınımız yokmuş. Evet haklısın sen. Bunlar iki tanesini parça, hatta hepsini parçalayalım. Şöyle güzel.
Yapabileceğimiz ne varsa yapalım lütfen.
Şuraya aynen netherite olarak gitmiş oluruz. Bir tane daha yaptık dediğin gibi. Şu şablonlardan bir tane alalım canlar. Şuradan bir tane alalım şuraya, yok. Bir tane buraya koyalım. Yeter bence.
Yap.
Ama neyi yapalım biliyor musun? Ayaklığı yapalım.
Ayak.
Ya da göğüslüğü takacağız biz Nether'da.
Tabii göğüslük daha önemli.
Göğüslük daha önemli.
Ayağımızı nereye basarsak basalım.
Şu an göğüslüğü takalım. Hurdayı koyalım canlar. Buraya da artık koyabileceğimiz bir tane şablonumuz vardı. Şablonumuzu koyalım. Tamam, netherite göğüslük de yaptık. Şimdi netherite, Nether'e gidip netherite bulmamız gerekiyor. Şunları koyalım. Lazım oluyor. Kaybolmasınlar. Elitra'yı da koymak istiyorum. Uçmayacağım sonuçta. Kaybolursa bunlar da kaybolmasın. Tamam şu an hazırız. Yemeğimiz var. Fişeklerimizi de koyalım canlar.
Halatı ne yapacaksın orada?
Fişeklerimizi de, kayışı da koyalım dediğin gibi. Çalışma masası. Bunları da koyalım. Üstümüz boş olsun. Yatağı da koyalım. Orada uyuyamıyoruz çünkü. Oltayı da koyalım. Yay lazım olabilir canlar. Şu an güzel. Bu şekilde gidebiliriz diye düşünüyorum. Hızlı bir şekilde ama ondan önce gidip şuna bakmamız gerekiyor. Bizim hatırlıyorsan e, Ghast getirmiştik.
Evet.
Ama Ghast bir türlü büyümüyor.
Niye ya?
Yanında kalmamız gerekiyor.
Keyfine bakıyor.
Hayır, yanında kalmamız gerekiyor. Ya buralarda zaman geçirmezsem büyümüyor.
Oo, keyfe bak.
Canlar tamam, şu an Nether'a gideceğiz tekrardan. Netherite set olduk değil mi? Netherite set olduk.
Ayaklığımız eksik.
Bir ayaklığımız eksik de ben Netherite set olduk sayarım yani. Nether'a gideceğiz, biraz da Netherite arayacağız.
Kısmen olduk.
Yapacak bir şey yok. Onu da buluruz, onu da buluruz. Uzun süredir Nether'a da gitmiyorduk.
Ya nedir ya?
Bu bölümde Nether'a da gitmiş oluruz.
Bir ayaklık da alırız nedir ya?
Şimdi canlar birazcık Nether'da birlikte Netherite arayalım. Bölüm arasında yine eksik kalanları biz buluruz. Şu an kaldığımız yerden devam edelim ya, gel.
Evet. Merhabalar. Hoş geldik.
Uzun süredir yoktuk, özlemişlerdir.
Yine biz geldik. Aynen.
Şuradan şöyle kendimize yer yapmıştık. Araya bir yere düşmeyelim.
Evet.
Bunlar saldırıyor mu saldırmıyor mu hatırlamıyorum.
Ah yandın.
Siz bana saldıracak mısınız? Saldırmıyorsunuz.
Hayır.
Güzel. Şu an kendi yaptığımız yere doğru giriyoruz canlar. Netherite aradığımız bir katman vardı ya.
İskelet toşlar saldırıyor.
Tamam, şuradan bu sefer de bu tarafa gidelim diyorum.
Evet. Yine görmüyoruz.
Ama bir şey söyleyebilir miyim?
Evet.
Ya meşale koyarak gidelim değil mi?
Tabii. Bir şey doğu verir arkamızda.
Ya bence de aynen. Meşale koymazsak göremiyoruz canlar ve hızlı kazabilmemiz çok güzel oluyor.
Evet.
Güzel, altın blokları da var.
Oo.
Şuraya hızlı bir şekilde koyalım.
Yine ben göremedim ne aldığımızı.
Aa, kürek de mi lazım? Bir dakika, şunu atmayalım.
Altın güzel. Niye yer attın onu?
Kesinlikle atmayacağım. Şuraya küreği alacağım. Daha seri kazabilmek için. Bak bunlar kürekle daha seri kazılıyor, görüyor musun? İyi yaşa. Güzel güzel.
Hep birlikte. Ah kum.
Kafamıza inşallah bir yerden lav düşmez canlar.
Evet, umarım düşmez. Düşerse kötü.
Güzel. Bu taraftan bu taraftan gideceğim. Meşalem de... Netherite mi bunlar?
Bunlar ne?
Yok ya, hayır ya, kum muydu bunlar?
Lütfen.
Kumdu ya.
Ya hayır ya.
Uzun süredir netherite çıkmıyor.
Aa, kapat.
Buradan da lav gelecek.
Kapat kapat.
Şöyle kapatalım. Buradan devam edelim.
Tamam.
Ama lav geldiği zaman devam ederiz.
Aa!
Allah'ım, her yer mi lav?
Ora neresi?
Şuraya kapatalım.
Netherite mi o?
Hayır ya.
Ne o? Ne o?
Burada netherite yok. Şurayı kapatalım canlar. Yine böyle dümdüz devam edelim.
Kum mu?
Ya kumlar mumlar devam edeceğiz de full netherite set olabilmek için biliyorsun ki netherite bulmamız gerekiyor.
Evet.
Ve netherite bulamıyoruz. Bölüm arasında tamamlarım da dediğim gibi videoda birkaç tane bulsun, bulmak istiyorum ya.
Neden? Evet ya.
Şu çıkarsa hemen fark ederiz hemen diye düşünüyorum.
Olsa çıksa kötü mü?
Şöyle seri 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 seri.
Allah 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 Allah.
Baksana böyle de hızlı ka- şey yapılıyor, kazılıyor. Bu arada çıkmışsa fark etmeyebiliriz. Var mı? Yok. Olsa fark ederdik herhalde değil mi?
<laughs> Öyle bir gittin ki.
Yani bence de olsa fark eder.
Allah ne verdiyse.
Bak şöyle kazacaksın ama arada dur. Şunda var mı? Yok bunlarda.
Bunlar ne?
Şurayı kapatalım canlar.
Siz kimsiniz?
Hatta bloğu da şuraya koyacağım. Acıkırsak eti daha hızlı şey yaparız. Yani bir netherite çıkar mı bilmiyorum.
Bunlar kim ya?
Canlar netherite bunlar dedim, bunlar da bir kaya işte.
Kaya.
Nether'da bir kaya.
Tamam. Nedir?
Şöyle seri seri gide.
Bunlar nedir? Kayadır.
Çok seri kazabiliyorum da çok seri kazmanın dezavantajı da bu oluyor işte.
Oo! Çok seri kazık.
Şuraya da koyalım ama hiç çıkmadı, farkında mısın?
Evet yok.
Ama bölüm arasında dediğim gibi yine buluruz.
Bak biz
Bulmak zorunda bir tane bulalım ya.
biz bu lavların arasında çok geziyoruz.
Öyle mi diyorsun? Şöyle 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 şöyle. Bak çok seri gidiyorum ama görüyor musun?
Çok evet.
İnanılmaz seri gidiyorum. Çıktı mı?
Aha bir şey. Bir şey değil.
Şöyle bakalım. Buralarda olsa görürdük canlar.
Yok burada yok.
Şu mu? Değil. Yani kısmet meselesi işte. Kısmetimiz mi yok acaba?
Kısmet değilmiş mutluluğum.
Ya o kadar da seri kazıyorum ki aslında.
Devam.
Bak o kadar da seri kazıyorum ki. Ya şu lav çıksa üstüne düşeceğim.
Bayağı gidiyorsun ya bildiğin.
Bir geriye dönüp bakacağım ya. Şu an bir dümdüz gideceğim ama inanılmaz seri kazıyorum.
Aa evet lav çıksa üstüne düşeceksin gerçekten.
Yani şu araya koyacağım. Var mı mesela bu arada?
Hayır.
Olmaması çok ilginç.
Evet ya neden yok?
Çünkü katmanlarda bulmuştuk canlar. Bir daha deneyeceğim.
Bu ka- o katman bu katman mı?
O katman bu katman dostum. Buralarda bulmuştuk.
Hmm. O zaman tekrar sağ yap.
Ben bir turda böyle gideceğim canlar. Bir de böyle gitmek istiyorum. Bakalım çıkacak. Kısmet meselesi aslında da. Yani buluruz diye düşünmüştüm. Bölüm arasında bizim herhalde bir iki üç saat uğraşmamız gerekecek canlar.
Lütfen lütfen kimse çıksın lütfen.
Güzel. Şu lav çıkana kadar dümdüz gidiyorum bak.
Oo bir şeyler çıkıyor.
Hayır ya, kuvarslar çıktı.
Ne yaptın? Bir şeyler ala ala gittin öyle.
Hayır, kuvarslar kuvarslar. Düşüyorum müşüyorum bir şeyler yapıyorum da.
Yukarıya mı çıkıyorsun?
Şu arada var mı yok mu bilmiyorum canlar.
Düz mü gidiyorsun?
Şöyle bir koyalım.
Bir yak. Bakalım. Düştüğün yerleri doldur.
Kuvarsların arada var mı? Buraları dolduralım tekrardan.
Ne, biz niye evden geldik?
Biz nasıl kazmışım böyle ya?
Nereye gittik? Arada bir şeyler bulduk, bir şeyler gitti.
Yanları ha kazdığım aralara denk gelmişim. Oralarda kazdığım yerlerde ve hala olmaması da aşırı ilginç canlar. Ve en çok çıkan katmanı kazıyoruz şu aşamada. Dur şunlar.
Bir de düşe kalka yapmışsın bunları ya.
Ya seri seri de kazıyorum. Bak dümdüz gidiyorum.
Allah Allah Allah.
Bak kuvarslar muvarslar hepsini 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 kaza kaza gidiyorum da. Dönüp bir daha bakacağım, altın maltın çıkıyor. Netherite çıksa zaten takılırım. Bu kadar hızlı kazamam kalıntıları. Arada düşüyorum müşüyorum çıkıyorum.
Ya evet bir düşüyorsun, bir hırıltı geliyor, bir zırıltı geliyor, bir bir şey oluyor.
Ya bir daha bakacağım canlar. Bir daha bakacağım.
Altın külçesinde üstünde mi zıplamışız?
Bu kuvarsların arasında olabilir mi? Şu etrafı bir genişleteceğim. Şu genişleterek de hızlı yapabiliyorum. Şuraya bir koyalım. Burayı kırmayalım.
Ay ne yaptık ya?
Ya bilmiyorum, bu kadar genişletmeye de bir zahmet çıksın ama yani.
Ya şey yaptın sen buraya. Bildiğin obruk yaptın ya.
Aynen, hatırlıyorsan bir ilk se- şeyde e, sezonda böyle bulmuştuk.
Çökecekler. Evet.
Ama şu an bulduk mu? Dur. Şu, hayır değil.
Ya ama ya.
İlk sezonda biz böyle bulmuştuk canlar ve şu an bulamıyoruz yani.
Evet dediğim gibi çok hızlı.
Olmazsa bir sonraki bölümde siz yorumlara yazın. Ya T N T ile mi gelelim, yatakla mı gelelim, neyle gelip patlatalım? Ya artık şu an güçlüyüz de gerekirse patlama koruması zırh da yaparız. Ya şu, bizim bir şekilde bulmamız lazım bunu.
Çok iyi. Yani tarıyorsun bence orayı şöyle. Ta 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 ta.
Şu an tarıyorum ama taradığımda da çıkması lazım ya, baksana çıkmadığına. Ve gerçekten çıkmıyor canlar.
Evet. Çok ilginç.
Ben bu kadar beklemiyordum. Buradan lavlar falan gelecek.
Aa, kapatsana.
Gelsin lavlar, o kadar sorun değil. Oralara baktık zaten, problem yok.
Hayır, her yer lav mı olsun istiyorsun?
Buradan da lavlar. Kaç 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 kaçamıyorum, kaç kaç kaç.
Çıkman lazım artık, bir yerde çık.
Kaç kaç. Bu tarafı da şöyle bir son kez tarayacağım canlar.
En son bizi yakacak lav, gideceğiz.
Aynen, büyük ihtimalle öyle olacak. Şurayı da şöyle bir tarayacağım. Aa, buradan da çıktı.
Aa!
Hadi son kez bir de seni tarayayım dostum. Ya bir tane çıkmaz mı? Ya bir tane çıkmaz mı? Şaka mısınız?
Şey diyeceğim, o gelen lavlar nereye gidiyor?
Gelmiyor. Bir süre sonra duruyorlar.
He, beni bizi var ya dedim yiyecekler.
Yok yok, bizi yemiyorlar. Bir süre sonra duruyorlar canlar ama şu baktığımda bir tane bile çıkmaz mı ya? Şaka mı yapıyorsun? Ve hırslandım biliyor musun?
Yok ya. Evet fark ediyorum, durduramıyorsun da videoyu da bitiremiyor.
Videoyu da bitirmek istemiyorum. Çünkü en azından bir tane çıksın istiyorum canlar. Ve olmaz ya bir tane.
Bir tane.
Ayıp ya, ayıp bu kadar. Ben kendi yurdumu bulamayacağım.
Bence de ayıp ya.
Başka Nether'dan dünyaya gidecek yol kazdım. Ve oyunda Netherite'lar bitmiş.
Gerçekten öyle oldu. <laughs>
Netherite'lar kim var derse yalan söylüyor. Netherite yok canlar.
Yani varsa da kaçıncı katman kardeş bir söyleyin. Burada yok.
Yani şu an bu kadar kazmama rağmen hala çıkmaması da çok ilginç.
Benim beynim dönmeye başladı.
Hadi son kez kazıyorum.
Ah.
Son kez de şurayı kazıp bırakıyorum.
Sağa sola sağa sola. Ben yaşlı bir insanım ya. Bu kadar kazmaya yanaşamam ben.
Ve çıkmadı biliyor musun? Ve çıkmadı canlar. Bu kadar kazmamıza rağmen çıkmadı. Ya bu kadar artık üstümüz şeyle doldu.
<laughs>
Nether taşıyla doldu ve hala çık. Ve aşağı doğru kazsam acaba ölür müyüm?
Yani düşersen ölürsün. Basit.
Yani ne kadar kazabileceğim aşağı doğru? Lav var mı aşağıda?
Tabii ki.
Aa! Dur. Ha şey.
Ne?
Artık katman kayasına denk geldik canlar.
Daha aşağısı yok mu?
Da Ay altınmış. Ya katman kayasına denk geldik ya, öyle düşünün. Şu an bir lav gelse var ya, buradan çıkamayız. Şuralar katman kayası ve tam Netherite'ı aramamız gereken yerde aramamıza rağmen hala da çıkmıyor da çıkmıyor.
Çok.
İnadına çıkmıyor.
Çok kötü.
<laughs> Daha videoyu burada bırakıyoruz. Bölüm arasında bayağı bir arayacağız canlar. Veya evimize gidelim, T N T ile mi gelelim, onu yazmayı unutmayın.